Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan Akif Çalışır. Bugün sizlerle Ninja Fight Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun çok e, eski oynadığımız e, R M Wrestle Simulator oyununa çok çok benziyor. E, oyunu anlatayım. Böyle ka- katana, nunchuck ve yumruk güçleri var arkadaşlar. Bunları çalışarak çok güçlü olmaya çalışıyoruz. Şimdi ben elli üç kadar yaptım. Gidip ilk baştakiyle dövüşeceğim. Duello dedik. Bastıracağız ve yenmeye çalışacağız. Arkadaşlar oyun böyle. Basıyorum ben şu an. Bacon kafa beni yenecek gibi. Ama ben ondan güçlüyüm ona göre. Hadi yensin. Arkadaşlar yenildim. Neyse yeneriz herhalde birazdan. Çarkımızı çevirelim. Döndür. Döndürüyoruz arkadaşlar çarkı. Ha, buradan basıyormuşuz. A R M'de hep şeyle spin'e basınca ooo pet çıktı. Arkadaşlar pet çıktı. Bayağı şanslı çıktım. Bayağı güçlüymüş. Görev falan var. Stajyere bir bak, bir daha deneyeceğim. Allah! Ben öğrenciyle savaşmışım. Şu an kesin yeneceğim onu ya. <laughs> Yendim arkadaşlar. Bir winsimizi verdi. İddia edebiliyor muyuz bunları falan? Ha. Dükkan, iz. Çok benziyor şeye. Ücretsiz hediyemizi alalım. Günlük yüz wins. Hemen gidip bir yumurta açalım, yumurtalar. Heh, yumurtalar burada arkadaşlar.
En pahalısı yedi yüz. Ee, ben yetmiş. Oo. Bir de şeyle savaşalım arkadaşlar. Şu arkadaşla bir nokta iki K diyor. Biz onun, onun dediğini geçmişi yenmemiz lazım yani şu an. Evet, yeniyoruz. Arkadaşlar çok kötü savaşıyoruz şu an. Yenildi. <laughs> yüz altı oldu. Tecrübeli ne kadar istiyor tecrübeliyi? beş bin. Yensin direkt arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyi de yapıp bakacağım. İki ile takla atıyor. Oo, bayağı on bir on bir veriyor. Bu da iyi. Bunda hızlı gelişilir yani. Kaç? Ha, dört yüz. Biraz daha dövelim. Şimdi bunu dövebiliriz. Ötekine üç K istiyor. yirmi iki yirmi iki veriyor. Hızlıca kasarız bence. Ücretsiz hediyemizi alalım hemen. Evet, yumurta ne çıkacak? Domuz. Bakalım domuz ne kadar iyi. Domuz hangisinde? yüzde otuzluğu çıkmış. Bakalım ne kadar gücü. Kötü yani ötekine göre. üç bin. Arkadaşlar duello yapacağım. Ay, tecrübeliyle yapmışım. Arkadaşlar yensin. Zaten yenemeyeceğim hiçbir türlü. Senle duello yapalım. Hemen başladık. Hızlı bir şekilde yeniyoruz onu. Yendik. Bir daha yeneceğiz. yüz yirmi beşlik yumurtayı açmak için yenmemiz lazım. Bir daha duello. Kaç kaç veriyor? Hı, bir kere daha ye. beş beş veriyor arkadaşlar.
Öğrenciyi de yeniyoruz artık. Biz e, herhalde öğretmen olduk. Çift zıplayınca takla atıyor arkadaşlar. Çift zıplamaya basınca. Şimdi yüz yirmi altı oldu. Biz yüz yirmi beşlik yumurtayı açacağız. O kar tavşanı çıktı arkadaşlar. Şansımız. Evet. dört bin olduk. Dükkanda neler var? Hmm. Geçitler. dört yüz. Rabbit ne kadar istiyor? Ee, hemen şundan da alalım. Buradan çıkmak için on beş bin kazanma. Katanalara bakalım. Şunu takabiliyoruz. Arkadaşlar bunda da noob falan şeyler var mı? Katana ile kalsın. Ee, noob diye bir kod var mı mesela? Noob. Bu. Şöyle. Kod mevcut değildi. Bir de küçük deneyelim. Noob. Kod mevcut değil diyor. King diyelim bir de. King. Tamam. Oo, çok. Arkadaşlar şimdi tecrübeliyle savaşacağım. Çok güçlüymüşüz ha. Çok kolay yeneceğiz tecrübeliyi bak. Tecrübeliyi de yendik arkadaşlar. Şimdi çaylak ninja'yı geçiyoruz. Ne kadar istiyor? kırk bir bin beş yüzmüş gücü. Yenilelim. kırk beş bin beş yüz oldu. Ee, otomatik. Bu ilginçmiş bunun. Ücretsiz hediye alınabilir dedi. İksir ne iksiriymiş hemen bakalım. Boş makine hızı mı? O makine nerede? Dizin. Ha, bu da şey işte hangi karakterlerin olduğunu gösteriyor. Bizim Ignis bayağı güçlüymüş yani.
Katanalarda ne kadar ilerledik? Usta. Dükkana bir daha bakalım. Bin. Bakalım. Ha, iksirler. kırk bir bin olsun arkadaşlar. Biz şu an çaylaz. Bir de yirmi beşlik yumurtadan açalım. Bir otomatik. Oo, en, en nadiri çıktı arkadaşlar. üç nokta yedi takviye istiyor. Dur, en iyi tak diyelim. Heh, geldi. Domuz gitti. Arkadaşlar bakalım hangisinde en iyisi şu an. Oo. Bunu da on yedi bin yapalım. Sonra biraz da yumruk gücü yapalım. Çok hızlı şey oluyor bunlar. Hızlı kasıyorlar yani. Şimdi bunun için çabalıyorum. altmış beş K önerilen diyor. Bayağı güçlü yani. Biz otuz dokuz K şu an kırk K olduk. Oo tamam tamam yeterli. Otomatiğe girelim. Yumruklama. Hangisini döveceğiz? Bekle. Normal. Neredeyiz? dört yüz. Tamam, üç K yapacaktık bunu en son, doğru. Kaldı burada. Hemen üç K yapalım. Sonra geçelim ötekine. Heh, heh, ah. Öteki de en güçlüsü on beş K istiyor. kırk dört hala çaylaz. Yeniden doğuş, dükkan, evcil hayvanlar, Rabbit, yirmi beş Wins'te Rabbit yapabiliyormuşuz. altı bin olduk arkadaşlar.
Bunu da on yedi bin yapıp dövüşelim bir şöyle. Hediyemiz gelmiş. He. Şimdi şunu iddia edelim. Hemen bakalım ne kadar güçlü. En iyi tak diyelim. Tamam. Kar tavşanı da gitti. Her zaman kendimizi güçlendiriyoruz. Şeylerin takviyesi de iyi. Oo, daha burada devam da ediyor yumruklama şeyleri. Biz bunu on yedi K yapalım. on beş K'ya geçelim, hemen hızlı şekilde basalım. Oyun güzelmiş arkadaşlar. Ben gayet beğendim yani. Sizinle beraber girdim oyuna. Hızlı geliştim. Yani etkinlik varmış. Bakalım öteki şey herhalde sonraki bölümü çekersem geçeriz. Basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı basıyorum ben şu an. Heh, on beş K. Bir yumruk çantası alabilirsin. Ne dedi? Birazdan otuz bin verecek arkadaşlar. on yedi K olalım hemen. Tamam olduk, on yedi K'da olduk. Şimdi gidip ee, savaşalım hemen ustayla. kırk bir bin elli, ben elli yedi binim. Basıyoruz. Arkadaşlar çok hızlı basıyorum. Bakalım yenebilecek miyim? Arkadaşlar yeniliyorum. Böyle giderse yenileceğim yani. Yendi beni. Arkadaşlar. Hemen biraz daha kasılmamız lazım. Bu heh, katanalar. Şimdi bunu giydik. Birazcık bunu da kasalım. Ee, ne kadar istiyor en fazla arkadaşlar? altmış beş K mı? E ben onu geçtim şu an. altmış, yetmiş K diyeyim. Tamam hadi bıraktım.
Arkadaşlar dövüşüyorum, dövüşüyorum, dövüşüyorum. Önerileri geçtim. Rahat yenem-, yenebilmem lazım yani şu an onu. Çaylak Ninja'yı. Basıyorum arkadaşlar. Çok hızlı basıyorum. Arkadaşlar ilerleyemiyorum. Bıraktım şu an. Bir ödülü alıp bir daha deneyeyim, sonra bitirelim. Yok arkadaşlar, yenemiyorum. Bıraktım yine. Birazcık daha çalışmam lazım. Ee, sonraki videoyu, videoyu çekerim. Arkadaşlar bugün sizlere Ninja Fight Simulator oyun, oynadım. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.